Evet arkadaşlar, şimdi topladığımız otları şöyle beyaz bir kağıdın üzerine döküyorum. Onları size yakından göstermek istiyorum. Çok otumuz var. Çeşit de çok. Şöyle önce bunları ben bir tasnif edeyim. Evet arkadaşlar, size topladığım otları şöyle beyaz bir sayfaya serdim. Bakın, temizledim bunları. Şimdi tek tek size tanıtmaya çalışacağım. Bazen böyle beyaz bir sayfa üzerinde bitkiler daha net görünüyor. İlk başta şu otumuz arkadaşlar, sütlüce, eşek helvası, Türkmen düdüğü gibi kanalımda birçok videosunu çektiğim otumuz. Çok güzel, sütlüce, böyle şey yumuşak bir yemesi vardır. Dikenli görünür, dikenli değildir arkadaşlar. Çok güzel yoğurtlaması olur, kavurması olur. Böyle gevrek gevrek bir tadı var. Eşek gevreği ismi de yine veriliyor. Eşeklerin sevdiği otlardan bir tanesi. Tabii eşeklerin dışında bizler de çok seviyoruz. Sütlüce otumuz bu arkadaşlar. Şimdi gelelim yine böyle narin, hassas, hemen kırılgan, hemen böyle bir sıcaklık görse buruşan, pörsiyen bir otumuz. Kuş otu. Kuş ekmeği ismi de veriliyor bu otumuza. Beyaz beyaz çiçekleri açar minik minik böyle. Serçe otu ismi de verilir. Tavuk otu da denir. Bunun da çok güzel böyle börekleri olur. İnce otlarımızdan bir tanesidir. Acı olmayan ve lezzetli suluca bir otumuz. Kuş otu. Şimdi gelelim. Yine baya bir yoğun olarak topladım bu iğnelik otlarını. İğnelik otları arkadaşlar şöyle acı olmayan yine böyle böreklere, borani türü yemeklere katılabilir veya çalkama yapılabilir. İstediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz bu otu. Mor çiçek açan iğnelik otudur arkadaşlar bu. Leylek gagası, turna gagası, aynı zamanda koca karı iğnesi, saat otu, dön baba gibi birçok isim verilmiştir bu otumuza. Çok güzel böyle otlarımızdan bir tanesi bu da. Gelelim otların hası, otların baş tacı. İbn Sina öyle diyor bu ota. Ve ben de onu gerçekten öyle görüyorum. Nerede görsem hemen toplamak istiyorum. Şimdi temizledim ben bunları. Yalnızca şu otumuzun biliyorsunuz kökleri siyah olur karahindibanın.
Onları da ayrıyetten yıkarken ayıracağım ve onları da kahve yapmak için kullanacağım. Biriktiriyorum şimdilik. Çeşit çeşit şu anda yaprakları var. Bunları toplarken özellikle ormanın altındaydı, böyle güneş görmeyen bir yerdeydi. Çok böyle coşmuştu. Bakın. Otları tanıdıktan sonra şu yaprak, bakın, kara hindibanın yaprağı. Fakat buna bakın, bu da kara hindibanın. Yani bulunduğu yere göre de böyle değişik olabiliyor. Güneş görmediği yerde, gördüğü yerde farklı oluyor. Sarı çiçek açan kara hindiba şifalı, karaciğeri güçlendiren, karaciğeri toksinlerden arındıran çok güzel bir otumuzdur. Her aksamı yenir diye ben birçok video paylaşmıştım. Kökünden tutun da çiçek sapı, yaprağı, çiçeği, her tarafı tüketilebilen otlarımızdan bir tanesidir. Kanser hastalarının şifası arkadaşlar bu otta. Bakın böyle boyalı toplamışım. Bunları yemek yapmayacağım. Yemeklerin yanında kahvaltıda öyle yemeği düşünüyorum. O şekilde topladım. Bayağı da to- çok toplamışım. Artık kara hindibalar çoğalmaya başlamış. Öyle gördüm bugün. Hemen gelelim şurada minicik böyle bakın narin narin şöyle bir avuç çocuk böyle kibar, hassas ve çok güzel şifalı otlarımızdan bir tanesi. Dediğim gibi sinir otu akrabasından bir ot. Bu da yıldız otu. Neden yıldız otu? Bununla ilgili yine kanalımda video da mevcut. Bakın yıldız şeklinde yaprakları var. O nedenle buna yıldız otu ismi veriliyor. Evet. Şöyle birkaç tane daha göstereyim size şeklini. Bu otu gördüğünüz zaman tanıyabilirsiniz. Evet, yıldız otumuzu gördük. Hemen herkesin bildiği diye düşündüğüm ama yeni ot meraklılarının bunu öğrenmeye çalıştığını da öğrendim. Bu ot da arkadaşlar gelincik otu. Gelin eli dediğimiz kırmızı kırmızı böyle baharda tarlaları, bahçeleri süsleyen çok güzel narin bir çiçeği vardır. Çiçeğinden de şerbet yapılır aynı zamanda. Bu ottan terletme yapılabilir, borani yapılabilir, börekler yapılabilir. Yani ya istediğiniz şekilde kavurup yumurtalı yiyebilirsiniz. Böyle güzel bir otumuz gelincik otu arkadaşlar. Gelelim yine başka yine beğendiğimiz otlardan tatlı olan, narin olan, böyle çoban çantası dediğimiz heybe şeklinde tohumları olan bir otumuz. Bu da çok güzeldir, lezzetlidir. Tere niyetine böyle sofralarda getirip yiyebilirsiniz. Salatalara doğrayabilirsiniz. İstediğiniz zaman börekleri de katabilirsiniz. Yani istediğiniz yapabilirsiniz. Evet, burada zaten kuş otunu söylemiştim sizlere arkadaşlar. Hemen şöyle Sütlüce otumuzu aşalım. Şurada az bir şekilde bulduğum arkadaşlar ballı baba otu. Yani bu da çok şifalı olan otlarımızdan bir tanesi. Bunu da yine kullanacağım. Arazimizin her tarafında dolu ama çok fazla büyümediği için ballı baba şu anda mevsim itibariyle bu kadar toplayabildim. Yine aslında çok olan bir otumuzdu geçtiğimiz yıllarda. Yabani marul, yalancı marul dediğimiz bu ot arkadaşlar bir tane ancak bulabildim. Ve onu da size göstermiş oluyorum. Şurada artık o kadar narin ki şahtere otumuz arkadaşlar, böyle mor çiçekleri olan. O da böyle hemen buruşmaya başladı. Kendini bıraktı. Onu da size göstermiş olayım. Geldik hemen bu tarafta. İzmirlilerin, Egelerin çok sevmiş olduğu otlardan bir tanesi. Acımık otu arkadaşlar. Bunun aynı zamanda terbiye edilmiş, yani kültür alınmış cinsi de var. Kanalımda bununla da ilgili video var arkadaşlar. Bu da yabani olan mavi hindiba otu. Mavi mavi çiçek açtığı için bu mavi hindiba ismiyle anılır. Ama biz daha çok buna acımık otu ismini veririz. Evet, şurada şey kalmış, sinir otu kalmış arkadaşlar. Yine bakın hem e, yıldız otu hem de sinir otu, yani damar otu diğer adıyla. İkisi de aynı familyadan ottur. Çiçekleri birbirine çok benzer. Şifaları yönüyle de aynıdır. İkisini de aynı niyetle kullanabilirsiniz. Yine bu da çok güzel otlarımızdan, sağlıklı otlarımızdan bir tanesi. Böyle damar otumuz da budur arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi otlarımız böyle. En çok da iğnelik otu toplamışım arkadaşlar. Sonra en fazla da aslında kara hindibayı toplamışım. Ve aynı zamanda arkadaşlar gelincik otunu toplamışım. Bunları karıştıracağım. Her bir otu kara hindiba hariç hepsini çok güzel bir şekilde haşlamayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, size masada yaydığım ve yakından göstermeye çalıştığım yenebilir yabani otlar bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.